Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simülatör'ün birinci bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ne yapalım? İlk başta hangi odaya girelim? Bu oda. Bir yemek yiyelim öncelikle. Oyun oynadım. Biraz alışmam lazım çünkü oyuna. Şunun içinde ne var acaba? Pizza var. Pizza yemeyelim. Canımızı fullleyelim değil mi arkadaşlar? İlk başta ne böyle bilgisayarlarımızı kuracağız. Ha, halı da bayağı eski halılardan arkadaşlar. Ne yani? O yazıya bakmayın arkadaşlar. İnternet gir, ay, internet yok. Reklam girecek. Ben interneti kapattım. Girmesin, haberiniz olsun. İnterneti kapatarak oynayabilirsiniz. Bak, reklam girmesin diye. Evet şimdi. Şöyle, evet. Şimdi. Hemen. Of, pisliğe bak. Ya bu, bu böyle dükkan mı verilir Allah aşkına ya. İlk başta mutfağı açacağız arkadaşlar. Sonra diğer şeyi açarım ben. İkinci bölümde diğer şey. İlk, ilk bölümde mutfağı açarım. yirmi dakikalık video olsun. yirmi dört yirmi dört dakikalık video olsun. Benim için yeter arkadaşlar zaten. Atarım onu da YouTube'a. Siz de izlersiniz inşallah. Evet, bu arada hızlı bir şekilde temizledik hızlı. Bakın. İki oda var mı? Allah aşkına ne yapayım acaba arkadaşlar yani. Bir tane bilgisayar kuracağız. Sonra diğer odayı açarız herhalde. bir yüz doksan dokuz lira. Şimdi mutfağı açmak kolay olacak. Ben her şeyi biliyorum arkadaşlar mutfağı. Nasıl vereceksin yemeği, nasıl vereceksin yemeği, yani nasıl sipariş edeceksin yemeği. Hepsini biliyorum. Siz de bunu bu videodan ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlı hızlı bir şekilde. Şu an bitirdik temizliğimizi. Şimdi siparişimize geçeceğiz. Ee, iki tane bu kutudan sonra iki tane şey kutudan şunlar. Sonra ama oturuyorsan otur. Otur gitsin, ne olacak şimdilik. Bir başlat. Öncelikle siparişlerimizi verelim bak. Bir laptopla bilgisayar yapacağım. Sonra gösteriyorum. Klima bir alıyorum. Bir bundan alıyorum. Kasa ne alsam? Kasa ucuz alacağım. Bundan almayacağım. Sandalye bundan alacağım. Bundan alacağım. Bir tane alayım dedim. Şimdi klavye bu. Fare bu. Laptop bu. Bilgisayarın şeyine geçtik. Hızlı alıyorum. Tamam şimdi. Masa daha alacağımız için bekliyorum ben.
Bir de masadan alalım. Şimdi hmm, bir de ne alacaktık? Bir tane daha bunu alacağız. Heh. Bir de şey alacaktık. E, laptop için ne alabiliriz ki? Laptop bitti. Masa aldık. Heh, sandalye alacağız. Laptop sandalyesini de aldık. Bitti. Yani bu kadar. Hızlı hızlı sipariş yaptık. dört bin altı yüz on dört liramız kaldı cebimizde. Zaten ım, gelişeceğimiz zamanlar on bin yirmi bin kazanacağız. Rahat. Şimdi burayı bu dolduracağız arkadaşlar. Yani yavaş yavaş hepsi geliyor şimdi. Evet. Masayı bir hemen kuruyorum. Tamam, böyle oraya. Tamam. İlk başlarımızı koyalım şuraya. Buraya bir koyalım. Buraya bir koydum. İkinci masa da oraya gelecek işte. Buna laptop koyacağım arkadaşlar. Şuraya. Şuraya laptop koyacağım. Çünkü oyunu önceden oynayanlar illaki vardır. Laptop biraz yakına koyayım da bakırlar. Şimdi laptopa bir sandalye lazım, sandalye. Bulabilirsek tabii. Evet, sandalyeyi tek yaptık. Tamam, şimdi döndür. Şöyle yap. Tamam. Ya bak şu el çok kötü işte. Durduk yere alıyorsun bak. Şimdi şu ele çok dikkat etmemiz lazım. Ya alırsın böyle koyarsın ya. Çok gıcık ediyor arkadaşlar. Klima, klima odaya koyacaksınız. Şöyle bir dakika yanlış koyduk. Yani şöyle bir kalem. Boyumuz kadar kalem işte. Teki de gelişeceğiz. Üst kata alacağız. Şimdi ilk başta şunu bir koyalım. Ben buraya koyuyorum. Genellikle oynadığımda hep. Hep buraya koyuyorum arkadaşlar genellikle. Oynayacağım. Yani bayağı bir oynamıştımdır bunu ben. Oynadığımda hep buraya koyarım. Masa, masa. Masayı. Şöyle bir uzaklık olmasını istiyorum yani. Çarpışarak böyle Allah Allah Allah. Yani gerginlik olmasın diye. Burayı açtığımızda bir iki bin lira kazanırız herhalde. Hmm. Şimdi. Ya bak işte bunu istemiyorum ben. Koy kadar elinizi uzak tutun bence diye düşünüyorum. Ben telefondan oynuyorum. Bilgisayardan oynayanları bilmiyorum ama ben telefondan oynadığım için sıkıntım yok. Bilgisayardan oynarım da şimdi uğraşmıyorum hiç. Evet, şimdi ne çıkacak acaba? Gerek Heh, tamam bu. Bunu oyun bilgisayarlarına koyacağım arkadaşlar. Oyun bilgisayarlarına daha çok yakışıyor çünkü. Mesela Buraya koyacağım ve yakışacak arkadaşlar yani. Bunu bilgisayarın başına koymak içindir herhalde. Şöyle bir şey koydum. Dur. Yani kalabalık duracak ama işte oyun bilgisayarı olacak işte. Sandalye. İşte bir fare. Kasa daha gelmedi. Kasa hangisi bu? Bu olması lazım kasa. <clears throat> Kasa bu. Kasamızı da hemen, Allah çok yanlış yaptık gibi duruyor. Arkadaşlar şimdi kasamızı döndürelim. Allah çok döndürdük. Şöyle bir kasamızı koyduk. Son olarak bir faremiz kaldı. Bir de masamız kaldı. Fareyi al artık al. Fareyi aldık. Sonra faremizi şuraya koyduk. Ya biraz kalabalık oldu evet. Şey yani. Biraz dağınık oldu. Sandalyemizi de koyduktan sonra bitiyor. Diğerkini de koyacağız artık. Bir tane daha kaldı. Yazı gitsin. Yaz arkadaşlar reklam girecek. Ama girmiyor. Neden? Çünkü interneti kapattım. Normalde otuz, otuz reklam girer bir oyun da. Bir saatte herhalde bir yüz, yüz yakın, yüze yakın bir reklam girebilir. O yüzden ben size diyeyim ki yani bu oyunu yüklediğinizde ya premium alın, hiç öyle internet girmeyin ya da direkt interneti kapatın ya da direkt Google'dan yükleyin yani. Benim sıkıntım yok yani. Ne yaparsınız? Ben direkt dükkanı büyütüyorum arkadaşlar. Yani param var. Paramı da harcarım. Para benim çünkü. Evet, ama zor değildi. Bakın arkadaşlar dükkan büyütmeyi bazılarınız bulamayabilir yeni başlayanlar. Bakın buraya basarsanız direkt dükkan büyür. Bakın mesela büyüttüm ilk başını. Hadi ikinciyi de büyüteyim. Bak iki kere büyüttük. Sonra bir bu ve bundan aldık. Bin liramız kaldı. Tamam, benim için sıkıntı yok. Ben şu an bekleyeceğiz sadece masa başında arkadaşlar, o kadar. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da kar yağdı. Güzel kar yağdı, sonra durdu. Aynen. Okullarda tatil edildi iki gün. Allah rahatım. Video çekeyim dedim tatilken. iki üç video atacağım arkadaşlar tatil olduğu için. Cumartesi pazarda atarım video. Videolara başlayacağım. Geri başlayacağız arkadaşlar videoları. Vallahi şu an kar yağmıyor ama çok çok az yağıyor. Gösterebilsem gösterirdim de gösteremiyorum. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an videolarımızı çekelim. Takip etmeyi unutmayınız bu arada.
İstanbul'un bir de karşı tarafı işte şeyler oluyor ya. Pendik mendik. Oralarda yağıyor. Bak karşıda. Böyle altı Şubat yedi Şubat'ta bayağı bir yağdı. Güzel lapa lapa. Sonra onlar da durdu. Bir daha yağdı. Onlar oynuyor. Biz, ben de oynadım arkadaşlar. Çıktık oynadık. Bir de burayı da tuttu aslında da. Yani bu konuyu kapatalım şimdi. Biz işimize bakalım. Şu an biraz bekliyoruz para kazanmamız belli. Ve para kazanmamızı şuradan artmasını görebiliriz. Yani o yüzden sıkıntı yok. Tamam, iki bin liramız oldu şu an arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız abone ve like atın arkadaşlar. yüz yetmiş abone olduğumuzda arkadaşlar yeni bir video gelecek. Özel bir video, yani özel video dediğim özel video değil. Oyun ücretsiz, bilgisayardan çekeceğim. Bilinen bir oyun. Dördüncü serisine kadar var. P ile başlıyor. Bilenler bilsin, bilmeyenler de bilemesin yani, bilmiyorum. Yani dört çok zor, üç zor, iki de zor ama bir kolay. Bir bile ücretsiz arkadaşlar, dediğim gibi bilgisayardan oynanıyor sadece. Bilenler bilir arkadaşlar, bilmeyenler de bilemez. Onlara da videoda görür artık. Yorumlara bakacağım zaten. Like atanlara bu arada teşekkür ederim. Beni takip edenleri takip ediyorum arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Şimdi biz bir bak, hırsız geldi. Hırsız geldi, çık. Hırsız geldi. Ya bak lavuk çık buradan. Ne çalacak acaba merak. Bir de bilgisayarın oraya gidiyor bak bak. Sen var ya ne çakalsın ya. Çakala bak sen. Ben direkt bu tabloyu atacağım arkadaşlar. Burada süs olarak kalsın. Tamam. Şu an iki bin üç bin, iki bin üç yüz doksan dört liramız var. Burası bizim mutfağımız. Aa bak, diğer tarafı temizlemeyi unuttuk he. Diğer tarafı almıştık biz. Ya gelmişken şöyle üstünü temizleyelim. Diğer tarafı hemen koş koş geç. Diğer tarafı açtık. Merdiven tarafında ikinci bölümde açacağız arkadaşlar.
Ya bilmiyorum, bu bölümü de açabilirim ama iki gün, iki gün geçmesi lazım. İki gün yani şu an istersem açarım ama açmayacağım. Çok hızlı ilerlemiş oluruz. Hızlı ilerlersek de hemen biter yani bu. Ya oyun bitmiyor, evet anladık. Ya sadece para çok olduğunda sıkılırsın artık. Ha. Dükkan full dolacak, taşıyacak. Sonra aa bak burayı açacaksın, sonra burayı açacaksın. Sonra şu gideceksin merdiven kısmını açacaksın, sonra şuraya açacaksın, sonra buraya açacaksın işte. Oyunda böyle oluyor. Aslında şu an bir kere daha yükselteceğim çünkü odayı açmak istiyorum. Çünkü odasız olmayacak. Diğer bölüm dolduralım diye buradan açıyoruz ki. Oraya ha, şu açtık. Şu kaç para? bin üç yüz bin üç yüz bin üç yüz civarlarında arkadaşlar bizim fark o şeyi. İstersem alırım şimdi de arkadaşlar işte şey vallahi şey işte arkadaşlar almak istemiyorum param çünkü bitebilir yani. Param bittiğinde de param yani sonra kazanması kolay değil. Yani yedi bin sekiz bin veriyor, on bin de veriyor bugün de. Bazıları yirmi bin kazanıyor. Çok şey yaparsanız yirmi bin ne olur? otuz bin kazanırsınız. Para var bu oyunda ama oyunda var. Gerçekten çok para yoktur. Vardır aslında değil mi arkadaşlar? Ama bu kadar ucuz veriyor musunuz ya? yirmi otuz lira veriyorsunuz bir saatlik. Burada bir saatliğine yani bin lira kadar veriyorsunuz. bin dolar. Allah bizim için T L. Dolar molar yok. Bir bak iki bin dokuz yüz doksan dokuz yani üç bin liramız var şu an. Ben gider diyeyim diğer odayı temizleyeyim. Saat yirmi yirmi sıfır sıfırda böyle. Birazdan dükkan kapatacağız. yirmi bir sıfır sıfırda dükkan kapanıyor zaten. Ben de şurayı temizleyeyim sonra direkt dükkan kapatılacak herhalde. Yani yirmi bir buçuk civarlarında kapanıyor. Bu müşteriler gittikten sonra işte kapanacak. yüz kırk sekiz lira ödedi birisi. İki kişi var, bir de şurada olması lazım. Dört kişi var şu an dükkanda. Bundan sonrası da daha gelmeyecek. Gelemez zaten. Başka şeyimiz yok. Yani ikinci bölümde e, burayı açtık ya. Buraya iki değil de üç bilgisayar sığdırırım ben. Bir iki sığdırırım. Şöyle böyle buraya da üçüncüyü sığdırırız. Sonra arkadaşlar buraya yine o şeyi koyacağız. Sonra buraya geçeceğiz. O merdiven. Buralara şu merdiven altına işte bir şeyler koyacağız. Ama merdiven altına ne koyacağız? Onu ben size göstereyim hemen. Bekle, bunlar değil. Nerede bulacağız acaba onları? Şunlar değil mi? Burada yemek alıyorsunuz.
Aa bak kaliteli kasa var ya aslında. Ama bunu almayacağım. Fiyatını bilmiyorum. Bak nereden alınıyor onu bilmiyorum ama bir yerden alınıyordu. Bir yerden alınıyordu. Unuttuk onu bir yani hatırlarız ya bir dakika. Ya bak hiç olmadı değil mi? Bizim dükkandan doğru geldi ya çünkü o. Anlaştın abi lan Japon. Tamam artık dükkan kapandı herhalde. Aa bir kişi daha var. Tamam. Daha kişi yok. Kaç çıkıyor musun sen? Abi bak bekleyecek herhalde bayağı bir. Evet. Oyunda size yeni şeyler öğreteceğim bekle. Arkadaşlar. Şuradan kaç para kazandığını görüyorsunuz. Uy. beş yüz kazanacağız. beş yüz kazanacağız arkadaşlar. beş yüz kazanacağız. beş yüz elli civarlarında kazanacağız bu arada. Bu adam bize bayağı para getirecek yani. Tamam. Buradan paramızı alırız gideriz. Oha beş yüz elliyi geçecek ha bu bak. beş yüz elliyi geçti. Şu an beş yüz elliyi geçti. Hadi lan düz altı yüz yapsan aferin diyeceğim. Düz altı yüz yapmayacak. beş yüz yetmiş beş, beş yüz seksen, beş yüz seksen beş, beş yüz doksan, beş yüz doksan iki. Tamam bayağı altı yüz lira. altı yüz lira kardayız. Kar dediğimiz yani altı yüz lira vermezse şu an yani dayak yiyecek. Vermesi lazım. Bakın altı yüz liramızı aldık. Ha, şimdi bir şaşkınlık mı yapsam desek abartılı olur değil mi? Abartılı olur. Çok abartılı olacağı için yapmıyorum. Buraya alıyorsunuz, buraya alıyorsunuz, buraya alıyorsunuz, sonra buraya alıyorsunuz. Böyle böyle alıyorsunuz. Şimdi benim videom bu kadar olsun. Aha hadi arkadaşlar size girdim bu işe. Çıkışımız nasıl olacak acaba? Hadi dur şurada. Uy. Aa ama bu üç yüz doksan dokuz lira. Kâra girmedik. on lira kârdan çıktık. Biz şundan deneyelim. Çöp. Bak yine kaldı değiliz. Hadi lan. Tabancası verme sakın ha. Şaka maka var bari. Para kazanırız da muzlu tabancanı ilk defa görüyorum ya. Hadi son olarak bunu da bastık arkadaşlar. Of yine zarar. Yine zarar ya. Ama o kadar da abartılı zarara girmiyorum. Bir kere daha şu çakıyı vermesin. Bitireceğim hemen. Renkli çakı var dedik. Hadi çık. Uy. Para var bu işte. Sana bir şey diyeyim mi? Var bu işte para. Var para.
yüz bin lira çıktı arkadaşlar. Uy, şansıma bakın. Bekleyin. Ben bunu döndürürüm biraz daha. İşte bu da gitti. Ama ben yine şansımı deniyorum. Taktık kumara var sanki biraz da ya. Çakı verdi ya. iki yüz lira. Ama yine de basarım. Ben bas. Ne verdi? Bu ne ya? beş yüz doksan lira. Tamam, kârdayım. Onun kârını aldık bari. Üç tutsaydı keşke yine ya. Hadi. Hadi hadi. üç bine düşene kadar deneyeceğim. Düşmezsem de iş. Çıldıracağım, bu ne? Kalemden silah yapmışlar, bana geldiler verdiler ya. Uf, dur dur. üç bin üç yüz kırk beş lira mı? Oğlum ben sandım bu güzeldir. Diğerkini verseydim. Hadi. Altın silah versene bari. Orada dursaydı var ya, şu an arkadaşlar para olmuştuk. Ben de gider iki bin beş yüz lira verirdi artık yani. Hadi dursana, matkabı ne yapayım? Matkap değil, neyse ne işte. Kesici alet. Ama bıçak verme. Bıçak güzel veriyorsan ver. Hani silah güzel veriyorsan ver. Yani tabanca verme gidip de. Bak işte bunu verme mesela. Yani iki yüz lira. Aha. Şimdi arkadaşlar üç bine, üç bin beş yüze gidiyoruz artık. Gir. Bu bırakılmaz ki. Bağımlılık yaptı ya. Abi normal bağımlılık yaptım ama bağımlılığı bozdu şimdi herhalde. Para kazandık, götürdük paraların hepsini yani. bin beş yüz, beş bin, altı bin yaptım normalde. Hayır ya. Ya elli liralık kalem çıktı ya bildiğin. Alacağım. Devam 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 devam. Devam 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 devam. Uf, bakın işte bin lira. Yani o kırmızı bir şey çıksa var ya aslında kırmızıya. Ah be, kaçırdık. <gasps> Su tabancası çıktı. Ya hayır ya, yine üç bin dokuz yüzü gördük ya. üç bin sayısı, üç sayısını gördük. dört bin üç yüzü yine gördük. üç yüz üç, üç bin dokuz yüzü yine gördük.
Altın silah ver ya. Altın silah, o kırmızı şeyini ver lütfen ver. Yoksa bırakmam dedim. Hayır. Abo ya, yemin ederim böyle olmaz ya. Son bir de. Kâra girmedik bunlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.